Yeni bir videodan herkese selam. Bugün uzun zamandır çekmek için planladığım dev market alışverişini tekrar çekiyorum. Her zaman geldiğimiz için ben normal bez alacağım. Bu sefer çok bez almak istemiyorum ama süper, çok şanslıyım. Molfix'in 6 numara normal bezi var. 2 tane bundan alalım biz. Cengiz şu anda arabayı park ediyor. O yüzden market arabasını almadım. Bunlar ne kadar ya? Ne kadarmış? 350 lira. Premiumlar 400 yok. Onlar da 360 ama premiumlar 54'lü, bu 62'li. Çok da bir fark yok yani. Denedim ben bunu da. Pure Soft'lar gibi değil. Pure Soft'ları muhtemelen kaldırdılar. Böyle bezlerin fiyatlarını göstereyim size. Sleepy'ler büyük mega paketleri 270, 104 numara 300. Ürünlerin fiyatlarını göstereyim size. Burası aslında dışarıdan daha uygun. Ama şu an şampuan var evde. O yüzden şampuan falan almayacağım. Burada bebek yumuşatıcıları var. Bezler bu arada bayağı devasa bir reyon ve tuvalet kağıtları da aynı şekilde. Tuvalet kağıdı da almamız gerekiyor bu arada. Molfix'in ıslak mendili güzel görünüyor. 27 liraymış. Şundan böyle bir 3 tane alalım biz. Ya da 2 tane mi alsam, sanki evde vardı. Diğerleri ne kadar? Şu 40'lı 3 katlı diyor. 190 lira şu an fiyatı çok iyi ya. Diğerleri 250'den aşağı değil. Bunu alalım. 3 katlı sonuçta ne kadar kötü olabilir ki? Evet, market arabası doldu. Alacak başka bir şey kalmadı şu an. Bir tane ekşi mayalı ekmek alacağım. Bunu diyetisyenim verdi. Şimdi yumuşatıcı bölümündeyim. Ne alsam diye düşünüyorum. Şöyle fiyatları da göstereyim size. Verneller 98 olmuş. Bütün çeşitleri var. Ama bu kokuların hiçbirini sevmiyorum. Şimdi Yunaş'a bakayım, Bimbo'ya bakayım. Her seferinde aynı olay gerçekten. Şunu merak ettim ya. Bingo'nun Lilium'u. Sanki bu böyle mavi, yumuşak da mavi çok güzel. Belki bu güzeldir diye düşünüyorum. Güzelse hiç bakmayacağım diğerlerine. Direkt bunu alacağım. Ah, tamam. Yumoş'taki Bingo. Ay neredesiniz? Sizi kaybettim. Yumoş'taki Bingo ile aynı. Ay, Yumoş'taki Bingo diyorum. Yumoş'taki Lilium'la aynı. Bunu alalım direkt. Domestos'un fiyatları şaka mı ya? 42 lira olmuş. Domestos almayı düşünmüyorum artık. <laughs> Yetiş alabilirim belki. Acılar bakayım ne kadar acı almıştım geçen. 44 onlarda. Ne kadar zam gelmiş ya? Galiba şey alacağım şu anda. Peros. Ya da Yetiş. Peros deneyelim. 10 lira var arada. 2 tane Peros alalım. Şunu da buraya koyayım da. Banyo fısısı vardı. Fiyatları şöyle göstereyim size. Banyo fısısı almayacağım ama mutfak. Aslında mutfakta almama gerek yok. Cengiz bu sefer almayabiliriz biliyor musun? Çünkü bunun konsantresini açmadım daha. Bundan almayacağız. Banyo da var. Buradan bir şey almayacağız. Bu arada şu aşırı indirimde. 3 aydır neredeyse böyle. Cif falan da vardı evde. Bunlar ne? Yüzey temizleyicisi de var. Bunların hiçbirini almayacağız şu anda. Hepsi var evde ama önümüzdeki ay hepsini almak zorundayız. Hepsi bitecek ay. Bulaşık tableti de var evde ama bunların fiyatları bayağı iyi şu an burada. Mesela bu kaçlı?
Bunu alalım. Bir tane salça alalım. Salça da güzel bir salça istiyorum. Ha karışık süper. Ay şu harika bir salça ya. Karışık köy diyor. Bunu çok beğeniyorum. Bir tane bunu alayım. Şöyle Cengiz'le kaybettim. Şu anda o yüzden bebek arabasında <laughs> devam ediyorum hayatıma. Bezelye. Ama böyle bezelye değil herhalde. Diyetisyen menüye bezelye yazmış ama bunlardan bahsetmiyordur diye düşünüyorum ben. Basmati pirinç nerede acaba? Heh, burada. Şimdi bakliyat bölümünden bir tane basmati pirinç aldım. Bir tane bulgur alacağım. Bu bulgur olabilir. Mercimek evde vardı, açılmamış. Zaten mercimek almıyorum. Başka? Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi ben bir paket tavuk kanat aldım. 2 paket bonfile, 3 paket de tavuk pirzola aldım. Zerdeçal, nane ve karabiber. Burada mezeler var galiba bu şekilde. Tabii taze bezelye bulamayacağım. İşte şöyle bir şey tercih edeceğim. Bunu alayım. İnşallah bu don erimeden. Ha tamam. Ne? Tamam. Bununla tavuklu bir yemek yapacakmışız. Bezelye koyayım. Yumurta burada. Balık, başka bir şey almamıştık. Bu peynirden evde var. Kaşar yazmadı. Almayalım o zaman. Alalım mı?
Alalım ya, ben yerim.
Öykü de yiyor gerçi kaşar ya. Ne? Bunu alalım. Güzel. Başka ne var? Bunlar tost peyniri. Tereyağı alalım. Var mı? Ha. Süzme peynir de demiş doktor ya. Bir tane de süzme peynir alayım. <laughs> Aa aşkım, kereviz falan uygunmuş burada. Bir tane kereviz alayım. 39 lira. O mu? Ha, tamam, bunu alalım o zaman. Ne kadar bu? 189. Ama sebzeler falan fena değilmiş aslında. Biraz sebze alabiliriz buradan. Kereviz 39 lira diyor. Anneye çiğ köftesini istiyor musun?
Olur olur. Sen yiyemezsin.
Ben yiyemem. İstersen küçük al. Yarım kilo al istersen.
Yo yeter, yerim ben bunu.
Hepsini. 2 günde.
Hepsini bir anda yiyemeyiz herhalde.
Ama bir gece en fazla ertesi gün yiyebilirsin. Bence yarım kilo alalım. O çok acılı. Diğeri de daha az. Poşet nerede ya? Şimdi manav alışverişini buradan yapmaya karar verdim. Çünkü fiyatlar Migros'tan çok da farklı değildi. Yarın itibariyle şimdi bunları yemem gerektiğinden dolayı. Sebze alışverişinden. Ha aşkım.
Ne oldu araya gel.
Ha oraya geçelim bakalım bir. Böyle her şeyi aldık herhalde ya. Öykü abur cuburlarını topladı buraya. Bir tane de soda aldım. Kendime şey aldım. Activia'nın incirlisini aldım. Çünkü efendim. Aldım bir tane.
Yani baba geliyor. Sekuat demişti ama ondan burada yok. Bir yandan da etrafa bakıyorum ne almamız gerekiyor diye. Aşkım böyle fıstık ezmesi falan hiç yazmamış. Ne var burada?
Yazma, ben kendime alıyorum.
Aha. Yok ben kendim için gerek duymuyorum, baksana.
Şey Züber sana şey yazmış. Protein barı.
Evet süper. Protein. Nerede satılıyor onlar?
Aşağıda herhalde güzel.
Bakarız. Zeytin alacağız şimdi. Yemek istiyor musun? Yemek istiyorsan yiyebilirsin. Güzel bir zeytin alalım. Danone. Zeytin alalım. Şu güzel görünüyor. Bunu alalım. Bir tane küp şeker alayım misafirler için. Öykü şu anda kriz geçiriyor. Ananaslı yeşilay istediği için ananaslı yeşilay alacağım. Ananaslı çiğ gün kurusu. Gün kurusu istemişti. Bir tane bundan alalım o zaman. Ya da hurma dedi. O yüzden gün kurusu almaya karar verdim. Yani kuru kayısı. Çiğ kuru yemiş almam lazım bir de. Onlar da şurada. Şu çiğ badem falan yazıyordu. Bakayım ne var, nerede? Ben böyle yolun yarısındayken market arasını göstermek istiyorum. Bakalım ne almışız. Yulaf ezmesi evde yarım vardı ama kahvaltılarda diyette bunu tüketeceğim için bir paket daha aldık. Çubuk krakerler. Bunlar genelde Öykü'yle Cengiz yiyecek muhtemelen. Nugget almış. Salam falan almıştı. Göremiyorum şu an. Böyle bir şey almış. Çay almışız. Bunları ben yemeyeceğim. Bunlar zaten Öykü'nün. Heh, ben kendime bunu aldım. 4 tanesini bir haftada ancak tüketirim muhtemelen. Bir de böyle ikili süper protein bar ara öğün olarak diyetisyenim dedi. Onun dışında muz, domates, yeşillik falan bunlar zaten standart. Sonra çiğ fındık ve çiğ badem aldım. Ve kuru kayısı. Onun da Antep fıstıklısı çıkmış ya. Yani gerçekten bu Antep fıstığında böyle toksik maddeden dolayı yani yerli piyasada bitirmeye çalışıyorlar falan diyorlar. Artık gerçekten ben de düşünmeye başladım. Çok tedirgin edici değil mi? Bu kadar Antep fıstığını nereden bulduk biz? Hani bir de pahalı bir şey normalde sonuçta. Cengiz bizim şey reyon komple değişmiş.
Evet.
Bakım tarafı. Bakım tarafı komple değişmiş. Güç ve parlaklık olarak böyle alalım.
Ne kızım?
Şuna dursun, belki farklı bu şeyin Head and Shoulders mıydı? Ne olmuş annem?
Tamam kardeşim düzelsin.
Ver. Şimdi bir tane pamuk alalım aşkım. 18 lira.
Ya. Değil miydi?
Yok herhalde. Neyi peyve saçmalama. <laughs> Clear mı? Clear.
Hayır ya.
Yok herhalde burada. Bayağı değişmiş burası ya. Bilmiyorum güzel mi kötü mü şu an anlayamadım. Şu an kafam karıştı. Ne almam gerektiğini unuttum. Deodorant alalım bir tane aşkım. Başka bir şey almayacağız herhalde zaten.
Aynen.
Ben geçiyorum kimseye.
Bir tane bu çeri olandan, yani kirazlı nemlendirici aldım. Daha önce çileklisini almıştım ama çilekli hiçbir renk vermiyor ya. Nefret ettim ondan. Geldim anneciğim. Baba şeye gitti. Bir şeyler almaya gitti. Mama almaya gitti. Evet aşkım. Bir tane Rexona alalım. Ya da ne alalım? Nivea mı alsak? Mikroplastik içermeyen formül diyor. Nivea alalım bakalım nasılmış. Öykücüğüm oturur musun Allah aşkına ya? 70 liraya aldık bunu da.
Buradayım. Buradayım. İşte oradayım.
Şunu alacağım sanırım.
Neredesin?
Öykü sakin ol tamam.
Orada şey, sen buradan vereceksin, ben orada satayım.
Ha tamam ben vereyim sen geç.
Değil mi o? Ne kadar var bu işte?
Aşkım ne düşünüyorsun alışveriş hakkında?
Evet.
<laughs> Geçmiş olsun bence de.
Güzel.
Evet. Ya 8.000 lira tuttu. Yani gerçekten ilk defa böyle bir şey görüyorum. Aşırı fazla. Biz ilk evlendiğimizde 400 lirayla başlamıştık bu market alışveriş fiyatlarına. Yani 8.000 lira çok ama tabii yeşillik falan da aldık. O zaman da buradan yeşillik almıyorduk. Bu arada 400 lira aldığımız, yani 400 lira tuttuğu zamanlarda yeşillikleri de buradan aldığımız halde toplam fiş 400 lira, 600 lira işte değişiyordu. Neyse şimdi yeşillikleri buradan aldık. Aynı zamanda ben diyetisyene gittim. Bugün diyete başlıyorum. Onun için de ekstra neredeyse 1000 liralık bir şeyler aldık yani işte çiğ badem, çiğ fındık falan bir şeyler istemişti Züber falan. Onlar da 1000 lira desek, 1000 lira da öyle desek aslında normalde 5500 falan, 5000 falan tutardı burası. 8000 tuttu. Öyle işte bakalım şimdi eve gideyim yerleştirebilir miyim? O kısmı bu videoyu ekleyebilir miyim bilmiyorum. Eğer ekleyemezsem hepinizi öpüyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.